Evet, malzeme olarak bir tane e, kurşun kalem, resim kalemi, bir tane silgimiz, iki tane istediğiniz hangi renkte yapacaksınız yazınızı o renkleri seçin. Ben yeşili seçtim ve bir de sarı, koyu bir sarı seçtim. Şimdi yaparken dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi, ben mesela sadece ser yazacağım harflerinde. İlk önce normal olarak yazıyorum. Tek çizgide. Grafiti olduğu için biraz da esnek bırakıyorum. Bir tane de şu şekilde yapıyorum. Şimdi bundan sonraki aşamada çift şeklinde yapıyorum. Bir tane aşağıdan, bir tane de yukarıdan. Böyle yapmamız e, hem kalın görünümü e, sağlayacak hem de grafiti çalışmamızı daha estetik göründürecek. Ortadaki çizgimi daha sonra ise sileceğim. Evet, orta çizgilerini temizledikten sonra malzemelerde unuttuğum bir tane daha kalemim vardı. Ee, C D kalemi ya da D V D kalemi şeklinde geçiyor. İsterseniz keçeli kalem de kullanabilirsiniz, siyah keçeli kalem. Fakat e, siyah keçeli kalemin biraz parlaklığı solduğu için e, tercihiniz daha çok D V D kalemi olsun. Veya e, isterseniz tahta kalemi de kullanabilirsiniz. Siyah tahta kalemi de iş görür. Hemen ben kenarlarını, kontür çizgilerini çekiyorum. Çizdikten sonra artık bundan sonraki aşamada renklendirme aşamasına geçiyoruz. Renklendirmeyi yaparken ben e, alt tarafı yeşil, üst tarafı ise sarı kullanacağım ama orta kısmını ise daha flu, yani beyaz şeklinde bırakacağım. Hemen başlayalım.
Evet, boyama işlemimiz tamamlandığına göre şimdi ise gölgelendirme kısmına geçiyoruz. Gölgelendirme kısmınızı, kısmını istediğimiz, eee, şekilde verebiliriz. Yani istersek sola bir gölge verebiliriz, istersek sağa bir gölge verebiliriz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben bunda, eee, sola yatık bir gölge vermek istiyorum. Peki bu gölgeyi nasıl yapacağız? Hemen şöyle yapalım. Bakın. Hemen şöyle bir gölge yaptım. Hemen iç kısmını siyah D V D kalemimle tamamlıyorum. Yön önemli değil. İsterseniz yatay, isterseniz dikey. Çünkü koyu olduğu için fark etmiyor. Evet, gölge kısmımızı da tamamladıktan sonra son kez ben şöyle küçük de olsa bir şekil yapacağım, efekt yapacağım. Sizler yapmayabilirsiniz. Arzuya kalmış. Çalışmamızı tamamladık. Grafiti çalışması. Ben sadece harfimin ilk üç harfini yaptım. Sizler tamamını yapmanızı isteyeceğim sizlerden. Ee, çalışmamız bu şekilde. Önümüzdeki süreçlerdeki yapacağımız resimlerde eğer yazı kullanmamız gerekiyorsa grafiti iyi öğrenelim ki orada da çalışmalarımızda yazı olarak grafitiyi kullanalım. Teşekkür ederim. Herkesten bekliyorum. Hoşça kalın.